Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Umarım siz de videolarımı izleyip mutlu olursunuz. Sizler için Sen Çal Kapım'ın yeni bölümünde neler yaşanacak? Bakalım arkadaşlar, hepimiz sabırsızlıkla yeni dizinin yeni bölümlerini bekliyoruz. Bakalım Selin'in yalanları ortaya çıkacak mı? Serkan her şeyin farkına varacak mı arkadaşlar? Ve Eda bu gerçeği arkadaşlarıyla ortaya çıkaracak mı? Selin'in yalancı hamilelik olmasını hepimiz sabırsızlıkla bekliyoruz. Bakalım neler yaşanacak arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Benden bu kadar. Kanalımda kalın. En yeni videolara sizler ulaşın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.